Derin bir nefes alır mısınız? Nefes aldığınızda arkadaşlar, malum oksijen şu gördüğünüz bronşiyallerden geçerek alveolünüze gelecek. Şu akciğerinizdeki temsilen milyonlarca alveolden sadece birisi olsun. Şunu sorabilirsiniz bana. Akciğer alveollerinde sadece oksijen mi var? Hayır. Şu anda konu başlığımıza bakın. Şu anda konu başlığımız kanda oksijen nasıl taşınır? Dolayısıyla bizim gözümüzde e, sadece oksijeni gösteren bir gözlük olsun arkadaşlar. Problem şu. Oksijen şu anda alveollerimizde, fakat bu oksijene ihtiyaç duyan arkadaşlar doku hücreleri. Örneğin bunlar beyin hücreleriniz olabilir, kas hücreleriniz olabilir. Ne bekliyorlar? Ya birisi bize oksijen getirse de kullansak. Bu durumda buradaki oksijenin buraya taşınması gerekiyor. Çocuklar, bu amaçla vücudunuzda dolaşım sistemi var. Hatırlayın, alveollerinizin etrafını kılcal kan damarları sarıyor. Sembolik olarak o kılcal kan damarlarından birisi, bu damarın adı akciğer kılcal damarı olsun. Oksijen difüzyon prensipleriyle önce alveolün dışındaki şu tek katlı yassı epiteli, daha sonra da kılcal kan damarının dışındaki bu tek katlı yassı epiteli geçer ve şu anda oksijen gördüğünüz gibi kanımızda. Problem şu, oksijen buradan buraya nasıl taşınacak? Arkadaşlar, oksijenin kanda çok azı suya düşmüş birisinin suda sürüklenmesi misali, ki bu yaklaşık yüzde iki oksijene tekabül eder, plazmada taşınır. Yani kanın sıvı kısmında taşınır. Geriye kalan yüzde doksan sekiz oksijen esas yolu al yuvarlardır. Şu gördüğünüz hücre kanınızdaki sayısız al yuvardan sadece bir tanesi. Her bir al yuvarın içerisinde ortalama iki yüz seksen milyon tane hemoglobinden sadece temsilen bir tanesi. Bu durumda oksijenin al yuvara girme ve al yuvarda taşınma oranı yüzde doksan sekizdir. Burada aklıma şu soru geliyor. Oksijenin plazmadan al yuvarın içine girişi nasıldır? Difüzyonla mıdır?
Aktif taşımayla mıdır? Yoksa önce difüzyonla sonra aktif taşımayla mıdır? Hepinizin e, difüzyonla dediğinizi duyar gibiyim ama bir problem var arkadaşlar. Bir maddenin yüzde doksan sekizi bir yerden bir yere difüzyonla geçmez. Bakın ne oluyor? Oksijen al yuvarın içerisine giriyor. Orada hemoglobinle karşılaşıyor ve orada oksi hemoglobin molekülüne dönüşüyor ve oksihemoglobin şeklinde taşınacaktır. Eğer bu oksijen al yuvarın içerisine girip orada oksijen olarak kalsaydı ancak yüzde elliye yakını difüzyonla al yuvarın içerisine girebilirdi. Fakat oksijen moleküllerinin al yuvarın içerisine girdikten sonra oksijenle birleşmiş olması serbest oksijen kimliğini kaybetmesine, al yuvardaki oksijen kısmi basıncının derişiminin düşük olmasına, plazmadan al yuvar içerisine kesintisiz bir difüzyon yaşanmasına sebep olur. Bu durumda arkadaşlar plazmadaki oksijenin al yuvarın içerisine girişi difüzyonla olur. Dolayısıyla bu tepkimeden sonra eğer al yuvara bakarsak al yuvarın içerisinde bol miktarda oksihemoglobin görürüz. Hatırlayın, oksihemoglobin aslında kararsız bir bileşiktir. Yani hemoglobin e, solunum pigmenti solunum gazlarıyla kararsız bileşikler oluşturur. Bunun anlamı nedir? Kolay birleşebildiği gibi kolay da ayrılır. Ama ne zaman birleşecek, ne zaman ayrılacak? Buna kim karar veriyor? Buna birçok şey karar verir. Bunlardan bir tanesi o molekülün ortamdaki basıncıdır. Hemoglobin çoğu sever. Çok kimse onunla birleşme eğilimindedir. Burası akciğerimiz olduğuna göre burada oksijen çoktur. Dolayısıyla oksijen hemoglobinle birleşme eğilimindedir. Bu birliktelik ta ki oksijenin az olduğu yere kadar devam edecektir. Çocuklar, artık bu oksihemoglobinin ta buraya gitmesi gerekiyor ama bu kanın bir problemi var. Benim buraya gidecek gücüm, kuvvetim yok. Onun için güç alabilmek, kuvvet alabilmek için bakın tanıdık bir yere geliyor bu damar. Şu damarın adını hatırladığınızı ümit ediyorum. Bu damarın adı akciğer toplar damarı. Şurası da arkadaşlar kalbin sol kulakçığı. Şöyle kısa yazalım, yerden tasarruf etmiş oluruz. Sol kulakçığa gelen bu temiz kan oradan kalbin sol karıncığına, Sol karıncık. Oradan da vücudumuzun en büyük damarı olan aort atar damarına. Temsili olarak arkadaşlar aort atar damarını görüyorsunuz. Aort atar damarı vücudumuzdaki her organa kol verir. İşte o kollardan birisi de bizim biraz evvel şuraya çizdiğimiz hücrelerin bulunduğu organdır. Tam buraya geldiğimizde bakın hemoglobin oksijene ne diyor? Diyor ki oksijen artık seni tutamıyorum. Niye? Çünkü seni benden daha çok isteyen birileri var. Zaten kararsızdık. Niye tutamıyorum? Bir sebebi daha var. Başkasını buldum. Dolayısıyla arkadaşlar hemoglobinle oksijen ayrılacaktır. Oksijen bir gaz olduğuna göre al yuvarı terk edecek. Önce plazmaya, oradan Starling'i hatırlayın, doku sıvısına, oradan da malum enerji tepkimelerinde kullanılmak üzere hücrelere gidecektir. Dolayısıyla arkadaşlar eğer bu yolu takip ederseniz oksijenin akciğerlerimizde hemoglobinle al yuvarın içerisinde buluşması, akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına, oradan sol karıncığa geçişini, sonrasında da aort atar damarıyla bütün vücudumuza dağıtılmasını, hedef organa ulaşıldığında oksijenle hemoglobinin birbirinden ayrılmasını göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar işin biraz daha zor olanını konuşacağız. Artık maceramızın birinci bölümü bitti. Sırada karbondioksitin nasıl taşınacağı var. Acaba kanda karbondioksit nasıl taşınır? Bu yolculuğun diğerinden biraz daha zor olduğunu göreceksiniz. Önce şu karbondioksitin bir kaynağını öğrenelim çocuklar. İşte karbondioksitin kaynağı malum doku hücreleri. Ve sonrasında karbondioksitin doku sıvısına, oradan da malum kan plazmasına girdiğine tanık olacaksınız. Acaba bu karbondioksidi vücuttan atabilmek için şuraya taşımamız gerekiyor. Nasıl taşıyacağız? Arkadaşlar karbondioksitin tıpkı oksijen gibi bir kısmı plazmada çözünerek taşınır. Ama bu karbondioksitin yüzde yedisini içerir. yüzde yedi karbondioksit kan plazmasında taşınır.
Şimdi dikkat edin. Oksijen için plazmada çözünerek taşınma yüzde ikidir. Karbondioksit için plazmada çözünerek taşınma yüzde yedidir. Bu tehlikeli bir durumdur. Sebebi nedir? Çünkü karbondioksit asit kimlikli bir maddedir. Ve dolayısıyla karbondioksitin kan plazmasında taşınmış olması kan plazmasının pH'ını olumsuz yönde etkileyecektir. Hatırlarsanız kanın pH'ına yedi nokta dört demiştik. İşte karbondioksitin varlığı kan pH'ını düşürecektir. Bu durumun bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Neyse, biz devam edelim arkadaşlar. Karbondioksitin yaklaşık yüzde yirmi üçü hemoglobinin karbondioksiti tutması ve karboksihemoglobin ya da kimi kaynaklarda karbaminohemoglobin şeklinde taşınmasıdır çocuklar. Dikkat ederseniz oksijen de yüzde doksan sekiz olan al yuvara girip hemoglobinle birleşmiş oksihemoglobin halinde taşınma karbondioksitte oldukça düşüktür, yüzde yirmi üçtür. Şimdi topluyorum. Karbondioksitin yaklaşık yüzde yedisi plazmada sürüklenerek, çözünerek taşınıyor. Karbondioksitin yüzde yirmi üçü hemoglobinle birleşmiş olarak al yuvarda taşınıyor. Topladım, yaklaşık yüzde otuz edecektir. Geriye ne kaldı? Geriye yüzde yetmiş kaldı. Arkadaşlar, işte üniversite sınavlarında karbondioksitle ilgili soruların çoğu bu yüzde yetmişin içerisinden sorulmaktadır. Dolayısıyla öğrencilerin de zorluk çektiği bu yüzde yetmişi konuşacağız şu anda. Şu andan itibaren kurduğum her cümle karbondioksitin kandaki yüzde yetmişlik kısmını içerecektir. İşte karbondioksit kana girdikten sonra doğruca al yuvarın içerisine giriyor. İyi de öğretmenim, zaten daha evvel öğrendiğimiz yüzde yirmi üçlük kısım da, evet, yüzde yetmişlik kısmın da yolculuğu al yuvarda başlıyor. Çocuklar, al yuvar küçük bir hücre. Dolayısıyla ben bu küçük hücreyi e, biraz büyütüyorum. Niye? İçinde olan biteni siz daha iyi görebilirsiniz diye. İşte al yuvarı içinde olan biteni siz görebilirsiniz diye olduğundan büyük çiziyorum.
En son nerede bırakmıştık? Karbondioksit al yuvarın içerisine girmişti ve orada kader arkadaşıyla karşılaşıyor. Kimdir karbondioksitin kader arkadaşı? Su. Neden? Çünkü onunla birlikte fotosentezde tüketilirler. Onunla birlikte solunumda üretilirler. Ve iki kader arkadaşı burada da karşılaşıyor ve özlemle sarılıyor. Sonuç: karbonik asit. Arkadaşlar bu tepkime yavaş bir tepkimedir ve hızlandırılması gerekir. Nasıl hızlandırırsınız? Bir enzimle. İşte bu amaçla alyuvarda daha evvel varlığından söz etmediğimiz ama varlığını bildiğimiz bir enzim var. O enzimin adı malum karbonik anhidraz. Karbonik anhidraz enzimi karbondioksitle suyun hızla birleşmesini sağlıyor. Peki bu tepkime yavaş olsaydı ne olurdu? Bu tepkime yavaş olsaydı karbondioksitin al yuvara giriş hızı ve oranı düşecekti. Zira karbondioksit suyla birleşerek karbonik aside dönüştüğü için al yuvarın içindeki karbondioksit basıncı hep düşük olacaktır. Bundan dolayı al yuvarın içine karbondioksitin difüzyonla girişi hızlı olacaktır. Arkadaşlar karbonik asitte kalmıştık. Karbonik asit hemen asitlerden hatırlayın iyonlarına ayrılır. İşte karbonik asidin iyonlarından birisi bikarbonat, diğeri ise hidrojen iyonlarıdır. İşte karbondioksitin asit etki göstermesinin de kimya derslerinden de hatırlayacağınız üzere sebebini öğrendiniz. Şimdi burada kocaman bir problemimiz var. Şu kalemin ucundaki hidrojen iyonları size hep asidi hatırlatır, asitliği hatırlatır, pH'in düşmesini hatırlatır. Siz eğer bu hidrojen iyonlarını kendi haline bırakırsanız ne olur? Al yuvarın dışına çıkarlar. Al yuvarın dışına çıktıkları an, e zaten plazmada çözülmüş bir miktar karbondioksitten dolayı kanın pH'i iyice düşmüştü, düşme eğilimindeydi. E daha da düşer. Ne yapalım da bu hidrojen iyonlarının al yuvarın dışına, yani plazmaya çıkmasını engelleyelim ve kanın pH'ının daha da asitleşmesini engelleyelim derken bakın kim imdadımıza yetişiyor.
Şuraya bakar mısınız? Hemoglobinin oksijenle bağlanarak taşınma oranı yüzde doksan sekiz. Gözünüzde şöyle canlandırın arkadaşlar. Al yuvar bir su altı taşıtı olsun. iki yüz seksen milyon tane koltuğu var. iki yüz seksen milyon tane hemoglobin var. Bu koltuklar şu yönde oksijen taşımışlardı. Şu yönde ise karbondioksit taşıyacaklar. Ama dikkat ederseniz arkadaşlar, karbondioksitin hemoglobin koltuğuna oturarak taşınması çok az. Yani koltukların önemli bir bölümü boş. İşte o boş koltuklar, ya biz geriye boş dönmeyelim. Bu koltuklara bakın kim oturtulacak? Hidrojen oturtulacak arkadaşlar. Ve sonuç. Bakın yeni bir şey öğreniyorum. Ben hep hemoglobinin oksijen bağlayarak taşıdığını duyardım. Hemoglobinin karbondioksit bağlayarak taşıdığını duyardım. Ama şu anda çok miktarda hemoglobinin hidrojen iyonlarını yakaladığını ve taşıdığını görüyorum. Burada amaç nedir? Burada amaç bu hidrojen iyonlarının al yuvarda kalmasını sağlamak, al yuvarın dışına yani plazmaya çıkmasını engellemek. Eğer bu hidrojen iyonları plazmaya, kan plazmasına çıkarsa kanın pH'ının daha da düşeceğine tanık olacaktınız. Esasında özetle şunu öğreniyorum çocuklar. Al yuvarın oksijen ve karbondioksit taşıma dışında çok hayati bir görevi var. Kanın pH dengesini sağlamak. Öğretmenlerim bunu bana daha evvel anlatmış olabilirler. İşte şu anda al yuvarın kanın pH dengesini nasıl sağladığını da öğreniyorum. Peki arkadaşlar, başka bir problemimiz vardı. O probleme geri dönelim. Şu yüzde yedi karbondioksitin plazmadaki varlığından dolayı kan pH'ının yedi nokta dördün altına düşmesi tehlikesi vardı. İşte işin burasında imdada kim yetişiyor? Şu gördüğünüz bikarbonat iyonları yetişiyor. Bikarbonat iyonları aslında tampondur. Yani tamponun ne anlama geldiğini kimya derslerinde öğrenmiştiniz. Dolayısıyla plazmadaki klor iyonlarıyla karşılıklı değiştirilerek bikarbonat iyonları da plazmaya çıkıyor. Peki neden? Amaç şu arkadaşlar. Bizim plazmada çözünen bir miktar karbondioksitimizden dolayı plazma pH'ının asit olma eğiliminin tamponlanabilmesi için. Evet, bütün bunlardan sonra bir özet çizelim.
Evet, al yuvarı klasik olarak kırmızıya boyayalım. Al yuvarın içinde ne var? Bol miktarda H B H var. Plazmada ne var? Bol miktarda H C O üç yani bikarbonat iyonları var. Peki çocuklar, şuraya ne yazalım? Ne önerirsiniz? Karbondioksitin kanda yüzde yetmiş taşınma şekli nedir? Şunu dediğinizi duyar gibiyim. Öğretmenim artık karbondioksit falan kalmadı elimizde. Haklısınız. Peki şu bikarbonat iyonlarındaki şu üç oksijenden ikisi nereden geldi zannediyorsunuz? Karbondioksitten. Peki bikarbonat iyonlarının karbonu nereden geldi zannediyorsunuz? Karbondioksitten. Biz ne yaptık biliyor musunuz? Aslında asit kimlikli bir maddeyi yani karbondioksidi kanın pH'ını daha da düşürmesin diye bir tampon bileşiğe dönüştürdük ve dolayısıyla onu bikarbonat iyonu olarak tanıyoruz, taşıyoruz. Şimdi geldi bu kar, bikarbonat iyonlarının, daha doğrusu karbondioksidin buraya taşınmasına. Öyle ya, karbondioksidi atabilmeniz için karbondioksitin buraya kadar taşınması gerekiyor. Ancak bu kanın oraya gidebilecek kadar gücü, kuvveti yok arkadaşlar. Kan bakın doğruca nereye geliyor? Doğruca kalbe geliyor. Şurası kalbin sağ kulakçığı olsun. Şu gördüğünüz temsili olarak şu gördüğünüz damar ana toplar damarlar olsun. Alt ve üst ana toplar damarlar. Şu anda karbondioksidi bol kan sağ kulakçıkta. Oradan sağ karınca ve oradan da malum meşhur bir damarla doğruca akciğerin yolunu tutacak. İşte şu gördüğünüz damarın adı akciğer atar damarı. Hatırlarsanız arkadaşlar, akciğer atar damarı karbondioksitçe bol yani kirli kanla zengin damar olarak tanınır. Ve buradayız. Artık karbondioksitten kurtulmak istiyoruz ama elimizde karbondioksit yok. Niye? Çünkü biz karbondioksitleri en son bikarbonat iyonlarına dönüştürmüştük. Şimdi gelin arkadaşlar, bu bikarbonat iyonlarını tekrar tersine karbondiokside dönüştürelim.
Bikarbonat iyonları akciğere ulaştığımızda yine klor iyonlarıyla yer değiştirerek al yuvarın içerisine girer. Tam o sırada al yuvarda bulunan hemoglobin hidrojeni terk eder. Neden? Çünkü burası oksijence zengin bir yer. Çünkü hemoglobin artık oksijeni buldu. Hatırlayın, hemoglobin çoğu sever demiştik. Kim çoksa onunla birleşme, kim azsa onunla ayrılma yönünde tepkime verir. Ve böylece biraz önce içeriye giren şu bikarbonat iyonlarıyla hidrojen iyonları tekrar birleşir. Karbonik asit tekrar oluşur. Karbonik asit tekrar gerisin geriye karbondioksit ve suya. Ancak bu tepkime yavaş arkadaşlar. Bu tepkimeyi hızlandıralım. Zira buradan kan karbondioksitini veremeden akıp gidecektir. Nasıl hızlandıralım? Bakın biraz önce bu tepkimenin şu yönüne karbonanhidraz enziminin etkilediğini öğrenmiştik. Aynı enzimin burada tersine çalıştığını göreceksiniz. Karbonik anhidraz enzimi. Karbonik anhidraz enziminin birçok enzim gibi çift yönlü çalıştığını öğrenmiş olduk. Karbondioksit sonrasında difüzyonla al yuvardan plazmaya geçecektir. Sonra alveole, sonra da verdiğiniz nefesle birlikte akciğerinizi terk edecektir. Böylece arkadaşlar karbondioksitin taşınma macerasını tamamlamış olduk. Karbondioksitin taşınması sırasında yüzde yedi karbondioksitin plazmada çözünerek taşındığını, yüzde yirmi üç karbondioksitin hemoglobinle buluşarak taşındığını, yüzde yetmiş karbondioksitin şurada anlatılan tepkimelerle biraz makyajlanarak, biraz kimlik değiştirerek bikarbonat iyonları formunda taşındığını da öğrenmiş olduk. Arkadaşlar, bu tepkimelerden üniversite sınavlarında fazlasıyla soru geliyor. Ancak bu sorulara uygun cevapları verebilmek için bakış açılarınızı değiştirmeniz gerekiyor. Gelin bakış açılarımızı değiştirelim. Ben bakın şuraya şöyle bir kağıt ekliyorum. Başka bir deyişle arkadaşlar, kırmızı renkli damarları ve kırmızı yazan yazıları takip ediyorum. Eğer siz de bunları takip ederseniz Oksijenin taşınması olaylarını özetlemiş olursunuz. Fakat bu kağıdı kaldırıyorum. Bu sefer kırmızıları devre dışı bırakıp mavilere bakıyorum arkadaşlar. Eğer sadece mavileri takip ederseniz karbondioksitin nasıl taşındığını görürsünüz. Peki, kağıdımın yönünü değiştiriyorum. Şimdi bakın kağıdımı nereye koyacağım? Evet. Şimdi ne gördüğünüzü bana söyler misiniz? Yok, ben hemen cevabını vermem. Sizin cevabınızı merak ediyorum. Acaba şu anda ne görüyorsunuz? Ben en azından cevabınızı kolaylaştırma adına size yardımcı olabilirim. Kirli kanın kalbin sağ karıncığından çıktığını, akciğer atar damarıyla akciğere geldiğini, orada karbondioksidini vererek karşılığında oksijen aldığını, yine oksijeni zengin şekilde akciğer toplar damarıyla kalbe geldiğini görüyoruz. Bulabildiniz mi? Buldunuz. Ne buldunuz? Yazıyorum. Küçük dolaşım. Küçük dolaşımı bulanları tebrik ediyorum. Peki, bu tarafa bakar mısınız? Şimdi ne görüyorsunuz? Evet. Tabii biraz evvelki sorunun cevabını bulanlar, bu seferki sorunun cevabını daha kolay bulurlar. Temiz kanın kalbin sol karıncığından aortla çıktığını, akciğer hariç bütün organlara gittiğini, oksijenini vererek karşılığında karbondioksit aldığını, karbondioksitle zengin olan bu kanın ana toplar damarlarla kalbin sağ kulakçığına geldiğini gördüğünüz bu tablo ise arkadaşlar tabii ki büyük dolaşım. Eğer bu olayları bu anlattığım şekliyle öğrenmezseniz soruları yaparken çok zorlanırsınız arkadaşlar. Ama size verdiğim bu ipuçlarıyla yaklaşırsanız buralardan size sorulacak soruları kolaylıkla cevaplayabilirsiniz. Arkadaşlar, solunum sistemiyle ilgili en çok zorlandığınız tablonun bu olduğunu düşünerek solunum sistemiyle ilgili çalışmalarımı sadece bu tabloyla sınırlandırıyorum. Hepinize başarılar dilerim.